İstanbul Fatih'te hamile bir kadının çantasını bıçak zoruyla gasp eden üç şüpheliden biri vatandaşlar tarafından yakalanarak dövüldü.
Çanta nerede? Çantayı ver. Çantayı ver. Gel buraya. Çantayı ver. Çantayı ver. yüz elli beş arayın da.
Olay dün Tarihi Kumkapı Balıkçılar Çarşısı'nda öğle saatlerinde meydana geldi. İddialara göre üç şüpheli hamile bir kadının çantasını bıçak zoruyla gasp ederek kaçmaya başladı. Olayı gören vatandaşlar kaçan şüphelilerin peşine düştü. Elindeki çantayı yol kenarına atan şüphelilerden biri vatandaşlar tarafından yakalanıp dövüldü. Yol kenarına atılan çanta hamile kadına teslim edildi. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Çocuk yaştaki gasp şüphelisi H B polis ekipleri tarafından emniyete götürüldü. Şüphelinin yakalanıp dövüldüğü anlar vatandaşlar tarafından cep telefonu kameralarına yansıdı. Görüntülerde vatandaşların şüpheliyi yakaladıktan sonra dövdüğü, daha sonra çantanın yerini öğrendikleri görülüyor.